Lan! Lan! Ya ex's name, Allah kahretsin lan seni. Allah seni kahretsin. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun. Ellerimle büyüttüm. Tipsiz matematik öğretmeni seni. Tipsiz. Tipsiz. Şu hale bak.
Aa!
<laughs> Çiko abi ne olursun sahte sahte şaşırma lan. Çiko abi biraz beni seviyorsan 16 binim var. 16 binim var, balıkları sarın ne olur. Hakan abi ne olursunuz lütfen. Arkadaşlar 1,5 dakikada çok şey değişir, ne olursunuz. Lütfen size yalvarıyorum, ne olursunuz. Bakın Recep İvedik'in yoga yaparken giydiği kıyafeti giyip çıkmış karşıma, beni yeniyor. Ne olursunuz. Bak size yalvarıyorum, <laughs> ne olursunuz. Ne olursunuz. Son bir dakika ne olursunuz lan. Çiko abi tamam lan, al al. Son 50 saniye al. Al yetişin. Yetişin ne olursunuz yetişin. Ne lan bu, taktik mi? Ne bu? Ne bu ikide bir o kadar sıcaksa cam aç oğlum, cam aç. Cam aç o kadar sıcaksa ya, bu yeni mi çıktı lan? Bu ne, para yağmuru demek mi bu, ne bu? Al. Allah kahretsin. Allah kahretsin.